Bakalım bu elmas ayıyı alabilecek miyiz artık? Ne yapıyorsun ya? <laughs> Yapma ya. Ne olursun yapma. <laughs> Alp Sanat'a hoş geldiniz sevgili gençler. Yeniden sizlerle beraberiz. Muhammed Alp'le beraber bugün Süper Ayı'da yine acayip bir bölüm yapacağız. Ne yapacağız oğlum?
Elmas ayı alma.
Elmas ayı almayı yapacağız gençler. Koca evin altın ayıları duruyor. Biliyorum, o aklımda. Yalnız biz bu elmas ayı meselesine biraz kafayı taktığımız için, biraz da bu konuda antrenman yaptığımız için Kaplumbağa Köyü açısından konuşuyorum. Elmas ayıları yapalım dedik bu akşam, kolay bir bölüm olsun bizim açımızdan dediğimiz için. Çok fazla için dedim ya. Gençler sağlıklı şeyler için, sağlıksız şeyler içmeyin.
İçinde
<laughs> Bu arada arkadaşlarımızdan bir tanesi şey söylemişti. Şurada bir tane e, göster hemen, götür bizi oraya.
göstereceğim bir saniye.
Bir yer var gençler. Ben de daha ilk defa, biz de daha ilk defa görüyoruz.
Oyun hafif oyun hafif kasmaya başladı.
Kastırma işte oğlum, grafikleri kastırma. Götür bizi. Gençlerden birisi yorum yapmıştı abi bunun gizemi nedir diye. Bunun gizemi arkadaşlar bakın burada var.
Gizemi yok. Şey, sticker'ın yerini gösteriyor.
Sticker'ın yerini gösteriyormuş.
Çöldeki, çöldeki.
Biz de ilk defa görüyoruz. Aynen, çöldeki sticker'ın yerini aslında burada gösteriyormuş.
Şu iki ev var ya, şu ortada zıplama yeri var.
Evet, çöldeki sticker'ın yerini gösteriyor gençler. Birine çıkıyorsunuz, zıplıyorsunuz o, o tarafa. Orada da zaten sticker var. Haydi bakalım Kaplumbağa Köyü'ne götür bizi.
Kaptan Pengu ve arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşları. Bütün altın ayıları yaptık Kaplumbağa Köyü'nde gençler.
Kaplumbağa Pengu ve arkadaşları.
Şimdi Kaplumbağa Köyü'ndeki elmasları yapacağız. Fena bir sert bir bölüm olacak. Arkanıza yaslanın ve tadını çıkarın gençler. Muhammed Alp hazır mısın oğlum? Önce soldakinden gideceğiz. Şöyle mikrofonu da şuraya koyayım. Sen konuştuğunda da sesin. Gençler.
Mikrofonda ben kayboldum. Gördüğüne hayır olsun.
Evet, Muhammed Alp'ten rap. Uç oğlum. O uç uç artık. Uç, uçamadın ama. Hop.
Oldu bence.
Ne oldu? Elmas olmadı bence.
Oldu.
Oldu be.
En, en yeni en iyi bir, bir de.
<laughs> Yeni yeni hem de çok rahat yaptın yani.
Dört, kaç saniye?
Vallahi.
On bir.
on bir saniye. Gençler on iki saniyeye kadar elmas ayı şeklinde kurtarabiliyorsunuz. on iki saniyeden sonra altına ve daha sonra gümüş, bronz olarak gidiyor. Evet, yeniden başladık.
Evet, yani <laughs> ya, hep öyle oluyor.
Evet, yeniden başladık gençler. Elmas ayının ikincisini almak üzere Muhammed abi bu sefer de yolu değiştirerek gidiyor ama çok yavaşlattın kendini oğlum. Bak şimdi bakalım olacak mı? Hop hop hop, topla, uç uç uç, al çıkar artık onu.
Oldu bence.
Oldu. Oldu be. <laughs>
Yeni en iyi. On, aynı saniye diğeriyle on bir.
Bravo genç adam. on bir, on bir yetmiş altı riskli, riskli zamanlarda gidiyorsun.
Bu da aynı.
on bir saniyeler falan. Tabi bunu en güzel hani dokuz saniyelere düşürdüğünüz zaman çok daha iyi olur gençler. Ama Muhammed Alp'in yaptığı da çok güzel gerçekten. Şimdi üçüncü elmas ayımız için çok güzel bir gidiş yapıyoruz gençler. Olmadı. Yavaş indik.
Orada bekle.
Yeniliyoruz. Tamam.
Arkadaşlar bizden bakıp da yapabilirsiniz. Bizden sonra da yapabilirsiniz.
Aynen öyle gençler. Bizden bakarak da yapabilirsiniz. Şimdi hızlıca uçuyor Muhammed Alp. Buraya hızlı girmek önemli gençler. Şimdi burada hızlıca yüzemiyoruz zaten. Buradaki mesele Muhammed Alp bunu yaptı. Buraya hızlı çıkıp şuraya vurup buraya uçmak, buradan karşıya uçup olmadı mesela. Burada kafayı bir kere şey yaptık.
Şimdi olmadı.
Hızlı başlatsın diye tekrar devam ediyoruz. Şimdi gençler Bu bölümde bizim yapamadıklarımızı da koyacağım, yaptıklarımızı da koyacağım size.
Ahaha.
<laughs>
Altın ayı oldu, elmas ayı olduğu için bunlar hiç uğraşmıyorum demeyin.
Yani aynen öyle.
Bayağı uğraşıyoruz.
Nasıl nasıl uğraştığımızı da görün diye aslında. Şimdi Muhammed Alp atlıyor. Elmas ayının üçüncüsünü kurtarmak için hızlı bir gidiş yapıyoruz gençler. Burada mecburi bir yavaşlıyoruz ama dokuz on saniyede yukarı çıkarabilirsek ne ala. Çok yavaş çıktık oğlum. Şimdi aldın, zıpla artık, aç onu.
Oldu bence ona.
Oldu mu? Olmadı be.
Olmamış da olur. Bir saniye daha, bir saniye daha lazım.
Bir daha. Üçüncü elmas ayı için gençler koşturmaya devam ediyoruz. Atladı Muhammed Alp. Buradan oraya yedi saniyede içeri girerseniz ne ala. Girdiniz. on saniyede de çıkmanız lazım. Yani şu anda iyi gidiyorsun. Çık artık ama çıkamıyorsun hızlıca. Çıkman lazım. Vur artık yukarıya. Uç artık oradan. Al ve dokun.
on beş ama olmadı büyük.
Oldu be.
Oldu.
<laughs> Tebrikler adamım.
Ee, en fazla on altı sıfır sıfırda.
on altıya kadarmış. on altı saniyeye kadar elmas alabiliyorsunuz.
on altı sıfır sıfır. Ben on altı on yaptım. on salise daha önce yapsaydım direkt oluyordu az önce.
on altı on. Doğru. Az önce de oluyormuş.
on altı on yaptım çünkü.
Aynen. Doğru doğru doğru. Evet Muhammed Alp, haydi oğlum. Elmas ayılar için mücadelemize devam ediyoruz gençler. Yapıştırıyor oğlum, karşıya doğru atlıyor. Hop karşıya ve hop yukarıya. Haydi artık oğlum, dök biz sokakları. Artık geç karşıya. Çok geç geçiyorsun karşıya sanki ama neyse. on dört saniye çok zamanım var. Heh, vur artık, vur, tut artık. İn, in aşağıya. Aç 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 aç, aç çabuk.
on dokuz oldu, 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 oldu.
Oldu be.
Baba, ben bunu bir daha denesem.
Süper. Bir daha deneyebilirsin, sıkıntı yok.
Yani daha erken yapmak için.
Belki daha erken yaparsın. Şu saatten sonra istediğini yap. Bir tane aldık ya, tamam benim için. <laughs> Haydi bakalım.
En azından yarısına geldik, bekle.
Tamam. Dene, dene.
Baba nasıl durduğumu gördün mü orada? Atlarken durdum.
Denemesi bedava oğlum. Deneyebilirsin istediğin kadar. İlkteki elması al da ondan sonra de ki baba ben daha hızlı yapacağım. Bir deniyorum. Dene oğlum derim yani. Sıkıntı yok. Deneyebildiğin kadar dene. Mühim değil. Heh, karşıya güzel. Daha bak, daha kısa yapabilirsin her türlü. Her türlü daha kısa yapabilirsin. Aldın işte, in aşağı, in aşağı, çabuk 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 çabuk, daha hızlı yaptın. Bak.
Hani yeni yeni.
Yeni yeni aynen. on yedi altmış dört.
Hızlı yeniden başlat. Yandakini yapacağım.
Buradan gitmekte ısrarlı mısın? Böyle mi gideceksin? Tekrar.
Böyle zaten sadece böyle oluyor.
Tamam tekrar. Tamam zıpla. Vur yukarıya, olmadı işte. Bu vuruşu iyi yapman lazım orada.
Ay elim dolaştı birbirine.
Elim dolaşır, yüreğim dolaşır.
Bilgisayar tuşları bilgisayar tuşları çok şey.
<laughs> Evet gençler, bu arada abone olmadıysanız hala abone olmayanlar varsa gençler, ki var biliyorum. Lütfen şu abone ol butonunu şöyle bir gömçürtün, bir basın gençler. Muhammed Alp de inşallah bu elmasayı alacak. Bu arada videoyu da beğenin gençler. Hype edebilenler varsa hype etsinler. Şöyle bir hype diye bir şey çıkmış. Mobilden izleyenler özellikle hype edebiliyorlar. Muhammed Alp saldı yani. Bu bölümü saldı. Şu anda salmış durumda. Vur bakalım. Uç, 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 uç. Suya düşme, süper. Kalk yukarıya. Tutun artık, tutun. Geç, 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 geç. Süper.
Bu olunca çok iyi oluyor.
Uç, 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 uç. Güzel. Durma işte. Abi ne yaptın? Ne kadar çok yere vurdun oğlum.
Ah, onu bilerek yapmıyorum.
Oha, o neydi öyle yani? Hiç alakasız bir şey yaptın.
<laughs> Orayı geri sarın, geri sarın.
Ya
<laughs> Orada bilerek yapmadım.
O neydi oğlum öyle? Yani sürekli zıpladın ya, o ne alaka ya?
<laughs> Bilerek yapmadım.
Abi çok saçmaydı. Evet gençler, dördüncü elmas ayımız için mücadeleye devam ediyoruz. Elmas ayıları almak gerçekten zor. Gördüğünüz gibi zortladık şu anda. <laughs>
Zor dedik, zor.
Evet gençler, elmas ayılara devam ediyoruz Muhammed abiyle. Bakalım bu elmas ayıyı alabilecek miyiz artık? Ne yapıyorsun ya? <laughs> Yapma ya. Ne olursun yapma. <laughs> Evet gençler, işte bu elmaslar böyle alınıyor. Çok zor alınıyor. Evet gençler, Muhammed Alp'in alması için son derece sessizim şu anda ben. Konsantre oldu. Ben de sessiz sessiz konuşuyorum. Hızlıca yapabilecek mi bakalım. Hadi bakalım, on dört saniye. Bence yapamayacak. on yedi, <laughs> on sekiz, on dokuz. Çok oldu. Yapamadı. <laughs> Oğlum ya.
Bir daha sessiz ol.
Bir daha sessiz oluyorum. Atla, uç, uç. Sarıya hemen uç. Yukarıya, çık yukarıya. Evet, zıpla, uç. Uç, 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 uç. on bir, çok güzel geldim buraya. on iki. Dön içeriye atla. Vur. Al onu. Al, yine aşağı, yine aç, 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 aç. Aldı. Oldu. Oldu.
Oldu ya.
Ya adamım benim, adamım. Çak. Çak, çak artık.
Çakamıyorum elim.
Çak, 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 çak.
Elim ağrımaya başladı.
Evet gençler, çok uğraştık. Bu ayıcığın bizi bu kadar uğraştıracağını düşünmüyorduk.
Bu oldu.
Evet sevgili gençler, abone değilseniz abonelikleri gömçürtmeyi unutmayın. Beğeni atmayı ve hype atmayı da unutmayın gençler. Muhammed abi bizi boss'a götürecek şimdi. Evet, karşıya böyle bu yolu kullanmanız lazım gençler. Tam olarak böyle gireceksiniz içeri, on üç saniyede başlayacaksınız. Tık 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 tıklamaya devam edeceksiniz. Animasyonlarda süreye dahil burada gençler. Hızlı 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 bas oğlum, hiç durma, bas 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 durma. yirmi iki saniyede başlamak güzel aslında. Şimdi Muhammed Alp buna hemen bir tane vuracak gençler. Vurdu bile. Daha düşmeden vurdu. Çok iyi. Şimdi bu gidecek. Bu da geldiğinde buna vuracak sanırım Muhammed Alp şimdi. Hop, olmadı. Nasıl ya? Bu bazen iki yapıyor, bazen üç yapıyor. Garip bir şey ya bu.
Garip bir şey yapıyor bu.
Vallahi bu anlamadım. kırk, hemen kırk altı saniyede bitirmemiz lazım. Hadi. elli üç oldu çünkü on saniyemiz kalıyor. Şimdi bitir, bitir.
Şimdi de iki üç yaptı bu.
<clears throat> Bitir. Ver bakayım.
dört yapmıştı.
Bitir. Basıyorum. Ee, üç saniye, elli bir. Yetmiyor ya. Yetmiyor bu zaman. Hadi çık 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 çık. En iyi hızlı olabilir bu. Değil. En iyi hızlı da.
En iyi.
Yeni en iyi.
Yeni yeni yeni.
Yeni en iyiymiş. Doğru.
En hızlı işte.
Yeni en iyi altını aldık ama <laughs> elması alamadık gençler daha. Zor zor. Çok zor. <laughs> Biz de kolay yapmıyoruz yani.
Orada bir şeyler yapıyorum.
Aa. Gençler, son boss denememiz. Bakalım.
İnşallah son.
Kapatmak üzereydim ama son son artık son. Hadi. Hop. Son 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 zıpla. Uç karşıya. Uç karşıya. on saniye. on bir. Güzel. on ikide girdik içeri. Olabilir mi? Olabilir.
On dörtte girdik.
on dört niye oldu ya? Niye o kadar uzuyor bu iş?
Başladık yirmi üçte.
Çok hızlı yaptım.
Çok hızlı yaptım ama gene de buraya yirmi üçten yirmi birde girmemiz lazım ya. yirmi birde girmemiz lazım. Bir dikkat et, daha değil.
Pardon, elimi çek.
Şimdi iki yaptı. Gel, şimdi gelecek oğlum şu anda. Şu anda. Çok güzel. Hadi vur artık. yirmi, otuz beş oldu. Güzel bence, güzel. otuz sekiz, iki, <clears throat> üç. Şimdi çok iyi. Ver bana.
Mouse'u da kırmadık iyi.
Ver kırk altı, çok güzel. Devam et, kırk yedi. Süper, aldık. Hadi kırk sekiz çık artık. Al al. Aldın ya.
Aldım, aldım.
Aldın. Abi nasıl ya?
Nasıl ya?
elli ne ya? Kaçtı abi o?
Bug'a mı girdi bu? Ne oluyor ya?
Bir dakika dur bakayım ya. Bir dakika, onu biz yanlış mı hatırlıyoruz? Bir tane dur.
Yoksa kırk ya e, e, biz elli yaptık.
elliye kadarmış. Biz kaçta yaptık? elli yaptık işte. elliye kadar ya.
Ama salise şey yapalım yapalım olur.
kırk dokuz küsür ya, elliye kadar. Yorulduk. Çok uğraştığımız için yorulduk gençler.
Evet, o yüzden bitireceğiz.
O yüzden bu bölüm böyle olsun. Belki bu bölümü tekrardan yaparız. Elmasları da alırız. Ama çok çok uğraştık. Bunu bilin. Abone değilseniz de en azından bunun için bir abone olmayı hak ediyoruz diye düşünüyorum. Beğenirseniz de sevinirim. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Dostça kal.